Bilirsiniz, odaklanın lütfen. Arkadaşlar, binanızın tatbikat esnasında ortalama tahliye süresi 1,5 dakikanın üzerinde. Sizce iyi bir süre mi?
Hayır.
Peki tahmini olan var mı? Kaç dakikada tahliye etmemiz lazımdı? 1 dakika.
Hocam bir 40 saniyede falan tahliye etmek zorundayız.
Arkadaşlar, maksimum süre 50 saniye. 50 saniyede binayı tahliye etmiş olmamız gerekiyor bizim. 50 saniyede. Yani bu ne demek? Bu deprem bilincini çok basite aldığınız anlamına geliyor. Ben gözlemledim. Diğer binayı, tabi burada şahısla ilgili bir problem yok arkadaşlar. Genel itibariyle konuşuyoruz. Kimse önemsediğini ben görmedim. Öğretmenlerin dışında. Öğrencilerin %85'i ciddi anlamda bir afet yaşamadığı için, ki biz İzmir'de bunu çok ciddi yaşadık. 6.9'luk bir şiddetli bir deprem aldı burası ve çok can kaybı yaşadı. Enkazlarımız Özkanlar, Manavgır'da çok ciddi vardı. Burası hafif almış, hafif hissetmiş bir. Bu çünkü yüksekte olduğu için. Bizim en size şöyle söyleyeyim, görmüş olduğumuz en büyük açığımız bu arkadaşlar. Bunu önemseyin lütfen. Alacağınız bir sarsıntı size bu binanın içinde 1,5 dakikalık zaman tanımayabilir. 1,5 dakikada bu bina yerle bir olabilir. Bunun çok bilincinde olmanız lazım. Yaşayan insanlarsınız. İzmir'de çok ciddi bir depremi zaten geçirdik. Birebir görmeseniz bile televizyonlarda bunları hepimiz yaşadık. Sizlerden ricam. Ben bu işte gönüllüyüm. Herhangi bir ücret almıyorum. Bütün afetlerde görev alıyorum. Seller, yangınlar, depremler. Amacım sadece bir insana hayatına dokunabilmek. Bir insanın hayatına dokunabilmek. Onu o enkazın içinden sağ çekip çıkarabilmek. Sizlerden ricam arkadaşlar, AFAD'ın gönüllü ol sitesi var. Buraya gelin. Burada bizim eğitim videolarımız var. Eğitim videolarımızı izleyin. Videolarımızın sonunda küçük küçük sınavlarımız var. 15 soru, 20 soru. Bunları cevaplayın. Cevapladıktan sonra hem daha bilgili olacaksınız bu konuda, hem de depremle alakalı olarak, tabii bu depremle sınırlı değil ama selde de ne yapacağınızı bileceksiniz. Yangın esnasında da ne yapacağınızı bileceksiniz. Olası bir depremde de ne yapacağınızı bileceksiniz.